Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine güzel bir konu ile karşınızdayız. Engelli bireylere sunulan bakım hizmetleri nelerdir? Resmi yatılı bakım ve rehabilitasyon merkezleri, engelsiz yaşam merkezleri neresidir? Bedensel, zihinsel ve ruhsal engeli nedeniyle günlük hayatın tekrar eden gereklerini yerine getiremeyecek durumda olan engelli bireyler herhangi bir gelirinin olmamasına bakılmaksızın bu merkezlerden ücretsiz olarak bakım hizmeti alabilmektedir. Yatılı bakım ve rehabilitasyon merkezlerinde bakım hizmetinin yanı sıra rehabilitasyon hizmetleri de sunulmaktadır. Resmi yatılı bakım ve rehabilitasyon merkezlerinden bakım hizmeti alabilmek için hizmet alacak olan engelli bireye ait engelli raporu gereklidir. Başvurular Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine, sosyal hizmet merkezlerine ya da doğrudan yatılı bakım ve rehabilitasyon merkezlerine yapılabilir. Evet, engelli raporu şartı var. Nereye e, başvurular yapılıyor? Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine, sosyal hizmet merkezlerine ve yatılı bakım e, rehabilitasyon merkezlerine direkt olarak e, müracaat edilebiliyor arkadaşlar. Ve tamamıyla e, ücretsiz. Evet, nereler e, buralar? Bir, Umut Evleri. Bakım hizmeti alan engelli bireylerin sosyal hayata katılımlarını sağlamak amacıyla müstakil ev veya apartman dairesi olarak en fazla altı kişi kapasiteli hizmete açılan ek ünitelerdir. Resmi bakım merkezlerinde bakım hizmeti almakta olan engelli bireylerden durumları uygun olanların meslek elemanlarının olumlu raporu doğrultusunda Umut Evi olarak isimlendirilen evlerde toplum yaşamına aktif katılımlarının sağlanarak bakımlarının gerçekleştirilmesi hedeflenmiştir. iki. Gündüz bakım evleri. Engelli bireye bakan kişilerin gün içerisinde kendilerine de vakit ayırıp sosyal hayata katılmalarını sağlamak ve engelli bireylerin ailesi yanında çevresinden koparılmadan bakımını sağlamak amacıyla tam veya yarı zamanlı olarak sunulan gündüzlü hizmet modelidir. Gündüzlü hizmet veren merkezlerde engelli bireyin öz bakım ihtiyaçlarının karşılanmasının yanı sıra toplumsal hayata katılımlarını sağlamak üzere eğitim, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler yürütülmektedir. Evet, gerçekten bu da güzel bir hizmet. Ee, bakım hizmeti, yani engelli bakım e, hizmeti e, alan e, bireyler, yani veren e, bireylerin e, yani gündüz bakım merkezlerine e, normal e, baktıkları e, bireyi e, bırakıp kendilerine bir süre vakit e, ayırabilmesiyle ilgili e, bir hizmet. Üç. Geç, e, <clears throat> geçici misafir bakım hizmeti. Evde bakım desteği alan engelli bireylerin aileleri başta olmak üzere tüm engelli ailelerin yıl içerisinde hac, umre, sağlık gibi çeşitli nedenlerle engelli bireylerden geçici süreyle ayrı kalacak olmaları halinde engelli bireyler için sunulan geçici bir bakım hizmetidir. Engelli bireyin veya yasal temsilcisinin dilekçesi, Engellilik Sağlık Kurulu raporu, hizmet sözleşmesi ve bir meslek elemanının değerlendirme raporuna istinaden engelli birey geçici ve misafir bakım hizmeti kapsamında resmi bakım merkezine yerleştirilebilir. Evet, gerçekten bu da e, çok inanılmaz derecede güzel e, bir hizmet. Yani e, engelliye e, bakan e, birey eğer hac, umre, sağlık ya da farklı bir nedenle geçici olarak tedavi olması gerekiyorsa, seyahate çıkacaksa bırakabileceği bir bakım merkezi var. Özel bakım merkezleri, bakıma ihtiyacı olan engelli bireylerin gerçek veya özel hukuk tüzel kişileri tarafından açılan ve Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri tarafından denetlenen özel bakım hizmetlerinde bakım hizmeti almaları da mümkündür. Özel bakım merkezlerinden bakım hizmeti alabilmek için hizmet alacak olan engelli bireye ait engelli raporunda ağır engelli ya da tam bağımlı engelli birey ibaresinin yer alması gerekiyor. Özel bakım merkezlerinden ücreti bakanlık tarafından karşılanan engelli statüsünde kimler hizmet alabilir? Özel bakım hizmetlerinden engelli raporunda tam bağımlı engelli birey olduğunu belirten ve her türlü gelirler toplamı esas alınmak suretiyle hane içinde kişi başına düşen ortalama aylık geliri tutarı asgari ücretin aylık net tutarının üçte ikisinden daha az olan engelli bireyler ücreti bakanlık tarafından karşılanan engelli statüsünde hizmet alabilir. Bu statüde merkeze yerleştirilen engelli bireylerin tüm giderleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından gerçekleştirilir. Peki resmi bakım merkezine yerleştirme işleminin yapılması için hangi belgeler gereklidir?
bir. Engelli raporu. iki. Yatılı ve sürekli bakım hizmeti almak isteyen on sekiz yaşını tamamlamış engelli birey için mahkemeden alınacak koruma altına alınması ve bir bakım merkezine yerleştirilmesi kararı ile velayet altında değil ise vesayet altına alınması ve vasi atanması kararı olması gerekiyor arkadaşlar. on sekiz yaşını tamamlamış olup akıl hastalığı veya akıl zayıflığı sebebiyle işlerini görememesi veya korunması ve bakımı için kendisine sürekli yardım gerekmesi ya da başkalarının güvenliğini tehlikeye sokması nedeniyle kısıtlanması gerekli engelli birey için mahkemeden alınacak kısıtlanması ve bir bakım merkezine yerleştirilmesi kararı ile velayet altında değil ise vesayet altına alınması ve vasi atanması kararı olması gerekiyor arkadaşlar. Hangi durumlarda engelli bireyin bu yatılı bakım merkezlerinden ilişiği kesilir? Engelli bireyin reşit ve mümeyyiz olması halinde kendisinin veya yasal temsilcisinin talepte bulunması halinde, engelli bireyin vefatı halinde, engelli bireyin kabulüne esas bilgi ve belgelerde yanlışlık olduğunun tespiti ve engelli bireyin tüm mesleki çalışmalara rağmen merkeze uyum sağlayamaması halinde. Evet, engelli bireyin özel bakım merkezinde bakım hizmeti alması halinde merkeze kabulünden sonra engel ve gelir durumunda değişiklik olması ve son durumun özel bakım merkezine yerleştirilmesine uygun olmadığının tespiti halinde engelli bireyin otuz günden fazla merkezi izinsiz olarak terk etmesi halinde engelli bireyin özel yatılı bakım hizmetleriyle ilişiği kesiliyor arkadaşlar. Gerçekten sizlerin de çok sorduğu sorulardan birisi bir soruydu e, bu. Tabii e, yani neticede e, yani ağır, çok çok ağır e, engelli e, bireyler, bireylerin ailelerinde çok zor durumların yaşandığını duyuyoruz. Onların sorularını, e, sıkıntılarını, dertlerini e, dinliyoruz. Yani bu bağlamda inşallah e, bu yayınımız da e, yani gerekli mercide e, yani sizlere e, hizmet verir diye umuyorum. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.